Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Çankırı Karatekin Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Elektrik Bölümü 1901 03 003 numaralı Uğur Aydınlı. Bu videomda sizlerle sistem analizi ve tasarım dersi projemi tanıtacağım. Benim projem LCD ekranlı şifreli kilit sistemi. İlk olarak sizlerle projemde kullandığım elektronik malzemeleri tanıtmakla başlayacağım. Projemde bir adet keypad, bir adet servo motor ve bir adet LCD ekran kullandım. Projemi Arduino programı ile kodladım. Buyurun şimdi sizlerle projemizin nasıl çalıştığını kontrol edelim. Keypad'imizden yanlış bir şifre giriyorum. Şifremiz yanlış diyor. Tekrar bir yanlış şifre sallıyorum. Tekrar yanlış diyor. Şu an keypad'imizden doğru şifreyi giriyoruz. 0307. Şifremiz doğru diyor ve kilidimiz açılıyor. Şu an kapımız kilitli. Hiçbir şekilde açılmıyor. Şu an servo motorumuz, kilidimiz döndü ve kapımız açıldı. Kilit çalışmasını kontrol edelim. Şuradan kameraman tam şuraya alırsan. Bu dişliye de kendisini kilitleyerek kilidimizi çalıştırıyoruz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bay bay.